Herkese merhaba arkadaşlar. Starshi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alpne Avruz ve Ayça Ayşin Turan'da yeni uyumlu fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüyü hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik sabandan bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.